Google haritalarda kullanabileceğin en güçlü içerik türü nedir? Selam, umarım iyisindir. Bu videomda sana Google haritalarda S E O açısından en iyi verimi alabileceğin içerik türü nedir ve nasıl yapılır bunu anlatacağım. İşletme profilleri günümüzde işletmeler için oldukça önemli. Ancak birçok işletmenin yaptığı en büyük hatalardan biri bu işletme profilini açıp sadece bırakıyorlar. Sürekliliğini getirmiyorlar veya paylaştıkları içeriklerin S E O açısından uyumlu olup olmadıklarını kontrol etmeden yayınlıyorlar. İşte bu noktada da aslında işletme profilinden istedikleri verimi rahat bir şekilde alamıyorlar. Diyelim ki sen böyle bir işletme değilsin ve içeriklerin üretiminin önemini farkındasın. İşte bu durumda da ne tür içerikler paylaşmalısın ve bu içerikleri hazırlarken nelere dikkat etmelisin sana bu videoda sunacağım. Sana bu bilgileri daha iyi anlatabilmek adına bir slide hazırladım ve o slide üzerinden anlatımıma devam edeyim. Bir işletme olarak işletme profiline sahipsin ancak istediğin skoru sağlayamıyorsun. Bu durumda aslında yapman gereken Google işletme profilini canlı tutmak. Peki harita S E O'sunda en güçlü içerik türleri nasıl yapılmalı, nedir? Bu videoda sana bunu anlatacağım. Eski harita S E O stratejilerinde aslında yapılan sadece yorum toplamak, anahtar kelimelere yoğunlaşmak ve sahte lokasyon izleriyle müşteri toplamaya çalışmak ve işletme profilinin üst seviyeye çıkarılmasını sağlamak gibi yöntemler bulunuyordu. Ancak günümüzde artık yapay zeka teknolojisinin gelişmesiyle bu süreç oldukça farklı bir yöne doğru evrildi. Google geleneksel harita optimizasyon yöntemleri aslında algoritma güncellemeleri ve yapay zeka entegrasyonuyla birlikte büyük bir ölçüde değişti diyebilirim. Peki bu durumda Google haritalarda yeni güven sinyalleri ne oldu diyebiliriz. Öncelikle kullanıcı etkileşim derinliği daha fazla önemli hale geldi. Bir içerik sunuluyorsa Google kullanıcının profilde ne kadar zaman geçirdiğini, hangi bölümleri incelediğini, hangi lokasyon aksiyonları aldığını tek tek analiz ediyor. Profil içi içerik tüketimi, yani fotoğraflarınız, videolarınız, gönderileriniz ne ölçüde, hangi sürelerde görüntüleniyor ve tıklanıyor, bunlar değerlendiriliyor. Düzenli, tutarlı ve organik aktivite göstergeleri algoritma tarafından belirlenip bu şekilde bir ödüllendirme yapılıyor. Diğer tarafta da gerçek bağlam oluşturma, bu işletmenizin fiziksel varlığını ve yerel bağlamını kanıtlayan içerikler en yüksek değeri görüyor. Aslında Google diyor ki kısaca kullanıcıya fayda sağlayan özgün içerikler ürettiğin zaman ben senin işletme profilini ödüllendiririm demek istiyor. Bu noktalara dikkat ederek içerik üretmemiz gerekiyor. Peki nasıl içerik üreteceğiz?
Yerel bağlamsal mikro içerikler üreteceğiz. En, üç, en güçlü içerik türü bu diyebilirim aslında. Peki bu içerikleri ne şekilde üreteceğiz ve nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Adım adım bunlara da göz atalım. Öncelikle reklam havası taşımayacak, anahtar kelimeyle boğulmayacak ve gerçek bir deneyim sunacak. Bu tarz içerikler üreteceğiz. Yerel bağlamsal mikro içerikler tam olarak nedir? Öncelikle üç bölümde sana anlatacağım. Birinci bölümümüzde hizmet, yer, gerçek durumu ifade edecek içerik. İkinci bölümde de günlük doğal akış, yani herhangi bir planlı bir içerik olmayacak, kampanya içeriği olmayacak. Üçüncü adımda da bilgilendirecek ancak tamamen reklam olmayacak şekilde içerikler üreteceğiz. Örnek vermek gerekirse, bugün Kadıköy Moda'da bir müşterimizin balkonunda nem problemi tespit ettik. Özellikle denize yakın bölgelerdeki binalarda bu sorun sık görülür. Özel yalıtım malzemesiyle üç saatte kalıcı çözümü kavuşturduk. Şimdi bu ifadede öncelikle zaman belirtilmiş mi? Belirtilmiş. Bugün diyor. Bu bir zaman ifadesi. Daha sonra da konum belirtmiş. Nerede? Kadıköy Moda'da ve bir sorun problemi belirtmiş. Daha sonra da çözümünü belirtmiş. Yani aslında istenilen, Google tarafından beklenilen bütün parametreleri karşılıyor. İşte Google bu tarz içerikler istiyor. Ve bu tarz içerikleri de ödüllendiriliyor. Peki bu tarz içerikler neden ödüllendiriliyor? Şimdi de ona bir göz atalım. Öncelikle kopyalanamaz özgünlük. Bu tarz içerikler iş üzerinde yazıldığı için ve tamamen iş üzerindeki görseller, içerikler kullanıldığı için bu tarz içerikler özgün kabul edilir ve bu nedenle Google içerikleri ödüllendirir. Diğer taraftan yapay zeka tespitinden geçirilir. Bu içerikler yapay zeka ile üretilen içeriklere göre daha değerlidir. Çünkü gerçek bir olayı yansıtmaktadır. Google çünkü müşterilere gerçek bilgi ve gerçek olayları sunmak istediği için bu içeriklere önem vermektedir. Dolayısıyla da bölge yerel güven inşası içinde bölge temsili, yani bölge belirttiğimiz için gerçek manada o bölgede, özellikle hizmet verdiğimiz bölge ise o bölgede yapılan bir aksiyonu, yapılan bir eylemi ifade ettiği için Google'un gözünde değerli bir içerik sayılmaktadır. Dolayısıyla da bu içerikleri ödüllendirilir. Peki yerel bağlamsal mikro içerik nasıl üretiliyor? Şimdi adım adım onlara bir bakalım. İlk adımımız gerçek bir hizmet anını seçin. Diyelim ki bir e, tesisatçısın ya da herhangi bir hizmet sunuyorsun. O gün yapacağın işin aksiyonun durumuna göre bir içerik hazırlamayı planlıyorsun ve müşterinin onayını da mümkünse alman gerekiyor. Çünkü eğer müşteri bunu gördüğü zaman sen ondan onay almadıysan bazı durumlarda sıkıntı yaşayabilirsin. Bu nedenle bunlara dikkat etmek gerekiyor.
Hizmet alanını seçtin. Daha sonra da bir problemi belirteceksin. Ve oraya gittiysen zaten bir problemi çözmek için gitmişsindir. Müşterimiz işte bu problemi yaşıyordu. Bu çözümü uyguladık ve sorunu çözdük gibi bir format hazırlayacaksın. Ve bu formatı sürekli aynı şekilde içeriklerinde kullanmayacaksın. Her içeriğinde farklı bir içerik kullanman gerekiyor. Yani farklı bir format kullanman gerekiyor. Diğer taraftan yer ve zaman adı. Yeri mutlaka belirt. Mümkünse konumu da belirt. Ve bu şekilde içeriğini hazırla. Diğer taraftan da abartısız ve doğal bir dil kullan. Yani profiline ait bir üslubun olsun ve her paylaşımda o üslubu kullan. Ve hiçbir şekilde rakiplerinden aynı içerikleri kopyala yapıştır şeklinde kullanma. Bu şekilde hazırlayacağın haftalık iki üç içerik yeterli, yeterli olacaktır. Kalitede kantitesinden daha çok önemlidir aslında. Yani düzenli ama zorlama olmayan bir ritim oluştur. Google tutarlı aktiviteleri değerlendirir, değerlendirir ve onlara önem verir. Ancak spam olarak algılanmamak için de aşırı şekilde içerik paylaşmamak önemlidir. Dediğim gibi haftada iki üç içerik yeterli olacaktır. İçerikler hazırlarken yapılan en büyük hatalar. dört tane büyük hata var aslında temelde. Bunlar nedir? Öncelikle pazarlama dilimi kullanmak. Yani içeriğe baktığınız zaman tamamen reklam amacı taşıyor hissi veriyor. İşte bu tür içerikler oldukça değersiz sayılır. Diğer taraftan kopyalanmış metinler. Bir kaynaktan veya bir rakibinden, hatta kendin kullandığın eski paylaşımlarından direkt kopyala yapıştır yaptığın zaman bunlar spam sayılır ve değersiz gözükür. Diğer taraftan aynı kalıp cümleler. İşte bugün yine harika bir gün geçirdik, bu müşterimizde de daha hizmet verdik bilmem ne gibi bu tür kalıplardan da kaçınman gerekiyor. Ve son aşamada da anahtar kelime yoğunluğu. Anahtar kelime yoğunluğu oldukça önemlidir. Örnek olarak iki tane örnek verdim burada. Birinci örneğimiz kötü örnek. Dikkat ederseniz anahtar kelimelerle birazcık abartmış ve hatta, hatta hashtag bile etkili, etiketlemiş üç tane. Bu aslında yapılan büyük bir hatalardan biridir. Hashtag işletme profilinde kullanılmaması gerekir. Tamam, kullanılır ama üç dört tane abartılmış biraz. Zaten amaç orada hizmetin ne şekilde yapıldığını ve nasıl bir sorunla karşılaşılıp nasıl bir çözümle müdahale edildiğini belirtmek. Tamamen reklam amacı gibi bu tarz metinler yazılmaması gerekiyor. Diğer taraftan iyi örneğe baktığımız zaman bugün zaman kavramı olarak bugünü belirtmiş. Konuma Beşiktaş, Beşiktaş'ta sorun ne? bin dokuz yüz altmışlardan kalma bir mutfak. Ve çözümü ne? Özel adaptörle çözüm sunulmuş.
Yani aslında burada neler yapılmış? Zaman belirtilmiş, konum belirtilmiş, sorun belirtilmiş ve çözüm belirtilmiş. Bunun dışında ekstra ne bir hashtag eklenmiş ne bir anahtar kelime belirtilmiş. İşte Google'un istediği gerçek manada özgün içerik bu tarz içeriklerdir. Peki bu içerik stratejisi kimler için faydalı olabilir? Aşama aşama söylemek gerekirse KOBİ'ler ve küçük işletmeler için, yerel hizmet sağlayıcılar için, tek veya az şubeli hizmetler için, uzmanlık gerektiren hizmetler için oldukça faydalı bir stratejidir. Yani kısaca söylemek gerekirse aslında bütçe sınırlı ama Google haritalarda görünür olmak isteyen, gerçek manada değerler sunan, yerel müşteri tabanı hedefleyen işletmeler için bu stratejiler oldukça önemlidir ve gerçek manada da sonuç verirler. Peki sonucu almak ne kadar sürer? Sektörüne göre aslında değişiyor. Fakat ortalama olarak doksan gün içerisinde elle tutulur bir sonuç alabilirsiniz. Bu gerçek manada aslında ücretsiz bir reklam sayılabilir. Tamam, bir zaman harcıyorsun, bir emek harcıyorsun ancak herhangi bir cebinden ücret çıkmıyor. Bu manada da bütçe gerektirmeyen bir aksiyondur. Haftalık olarak iki üç tane içerik girmen gerçek manada işletme profilini değerli sayacaktır ve Google'un gözünde de aktif bir profil olduğu için ödüllendirilecektir. Aslında burada yapman gereken yorumlardan önce kaliteli içeriklere odaklanmak. Daha sonra da mümkünse bir reklam vermek. Tabii öncelikle bir güven oluşturman gerekiyor. Güven oluşturduktan sonra işleri tamamen oturtturduktan sonra, yani güveni oluşturdun, içerik üretimini oluşturdun. Bu aşamaları geçtikten sonra da yavaş yavaş daha fazla müşteri için pazarlama adımına geçeceksin. Zaten reklam sürecinde kısa sürecektir. Çünkü bir müşteriye gittiğin zaman, özellikle yerel bazlı bir hizmet sunuyorsan, bir müşteriye gittiğin zaman o müşteri mutlaka seni memnun kaldığı zaman bir başka müşteriye önerecektir. Yani ağızdan ağza pazarlama dediğimiz yöntemle zaten reklamın sürekli bir şekilde devam etmiş olacak. Bu stratejileri kullanarak gerçek manada işletme profilinden istediğin verimi çok rahat bir şekilde alabileceksin.
Gördüğün gibi Google işletme profili için içerik hazırlamak oldukça basit. Özellikle bu süreci çalışma hayatına adapte ettiğin zaman kısa sürede içerikler hazırlayabiliyorsun. Ve hazırlamış olduğun bu içerikler gerçek manada kullanıcıya da değer sağladığı için Google'un gözünde değerli sayılıyor ve ödüllendiriliyor. Benzer videoların devamını istiyorsan kanalıma abone olup videoları paylaşmayı unutma. Aynı zamanda bildirimleri de açarsan haftalık yaptığım yayınlardan haberdar olabilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak.